Herkese Ankara Türk Konut'tan merhaba. Bir pelet sobası yapmaya çalışıyoruz. Aslında var olan bir odun sobasını pelet sobasına çevirmeye çalışıyoruz. Peletin ne olduğunu kısaca anlatmaya çalışayım. Ee, burası bizim pelet depomuz. Burada yaklaşık olarak kırk çuval pelet var. Pelet denilen şey aslında sıkıştırılmış talaş tozu. En azından benim elimdekiler öyle. Ee, daha kalite olanları, kaliteli olanları e, orman zeminindeki topraktaki, toprağın üzerinde bulunan malzemenin toplanıp sıkıştırılarak elde ediliyor. Öyle zannediyorum. Ee, bu bir ofisler için mobilya yapan fabrikanın yan ürünü. Ee, orada çok fazla talaş tozu artık olarak kalıyor zannediyorum. Ek bir ünite kurmuşlar orada. O kalan tozları topluyorlar ve e, pelete çeviriyorlar. Ankara'da pelete ulaşmak biraz zor. E, ben bunun tonunu geçen sene, tam olarak geçen sene üç yüz elli liraya almıştım. Ama ilginç olan tarafı, meşe odunu geçen sene e, sanırım dört yüz elli lira civarındaydı. Şu anda yedi yüz elli sekiz yüz liradan satıyorlar. Bunun tonunu gene üç yüz elli liraya alabildim. Burada iki ton pelet var. Umudumuz iki ton peletle bir kışı geçirmek. Ev birazcık büyüyecek bir ev. E, müstakil bir ev. üç katlı. E, aslında kalorifer sistemimiz de var. Doğalgazla çalışan. Ama doğalgaz çok pahalı. Geçen sene üç yüz lira verip iki yüz doksan metreküp civarında doğalgaz alabiliyordum. Dün doğalgaz aldım. Gene üç yüz lira verdim. Bu kez bana sadece iki yüz kırk üç metreküp verdiler. Böyle bir evin, öyle zannediyorum ki Ankara'da bu konumda aylık olarak özellikle zorlu geçen bir kışta doğalgazla ısınma maliyeti bin lirayı bulabiliyor. Alternatif ısınma yöntemleri arıyoruz. Pelet e, gerçekten güzel bir alternatif. Neden güzel bir alternatif? Pelet elde ede-, edebilmek için ağaç kesmiyorlar. E, ucuz. E, eğer düzeneğinizi kurmuşsanız elde edilmesi kolay. E, eğer pelet üretmek istiyorsanız pek fazla yatırım yapmanıza gerek yok. O yüzden öyle zannediyorum Ankara'da bu ofis mobilyalarını üreten firma pelet üretiyor ve iki bin on beş kışında ya da kışın hemen öncesinde üç yüz elli liraya tonunu satabiliyor. Şimdi elimizde bir tane odun sobası var. Odun sobası ticari bir soba. Dışarıdan satın aldık para verip. Onu biz yapmadık. Modifiye etmeye çalışıyoruz pelet yakabilmesi için. Sobayı göstermeye çalışayım size. Soba bu. Bu soba için, e, birazcık para harcadık. Kaliteli bir soba. Pahalı bir soba. E, geçen kış, kışın yarısını bu sobada pelet yakarak geçirebildik ama ciddi bazı problemlerimiz oldu. Şurası Peletin yanma haznesine girdiği yer sobaya sonradan eklenmiş. Peletin verimli şekilde yanabilmesi için de mutlaka bir hava akımına ihtiyacımız var. Onun için fan kullanılıyor. Fanın bağlandığı yer de burası. Ee, yarım kış pelet yandı bu sobada. Yarım kış yaklaşık iki ay boyunca dört tane salyangoz bilgisayar fanı bozuldu burada. Tozdan dolayı pek fazla dikkat etmedik gerçi. Ama e, bizim için önemli bir problem oldu. Ama en büyük problem buradaki sistemin sökülüp yeniden çalış, yapılmaya çalışım, çalışılmasının nedeni biz istediğimiz kadar pelet atmayı, yanma haznesine pelet bırakmayı hiçbir zaman başaramadık. O yüzden şimdi farklı bir yöntem deniyoruz ve bu kez başından sonuna kadar bunu anlatmaya çalışacağım size. Sobanın içi burası, az önce yukarıda gösterdiğim noktadan peletin yanma haznesine girdiği kanal. Ee, bu açıdan hava kanalını göremiyoruz ama şöyle eğilecek olursak eğer aşağıda havanın yanma haznesine ulaştığı şu boruyu görebiliriz. Ee, bu sobaya dediğim gibi birazcık fazla para verdim. Sanırım hiç görme şansımız yok ama alevin çarptığı üst yüzeyde çok fazla korozyon var. bin beş yüz santigrat dereceye dayanabilecek en azından iddia edilen bir tane silikon buldum. Ondan üç yüz on mililitrelik kutularda satılıyor. İki tane kutu aldım. Alevin, özellikle alevin çarptığı yüzeylere seramik kaplamayı düşünüyorum onunla. Ne sonuç alacağız bilmiyorum şu anda. Onu da denedikten sonra sonraki videolarda mutlaka yazacağım. Soba bu. Şömine soba diyorlar buna. Önünde çok güzel bir cam var. Ee, alevi izlemesi çok keyifli. Evet. Hatta markasını da göstereyim şöyle. Reklam olmaz herhalde. Güzel soba yapmışlar. Sobanın üzerinde durduğu bir bölüm var. Ee, buna ateş yeri diyorlar galiba. İngilizce'de. Yutong üzeri seramikle kaplanmış. Sobamız bu. Bu sobada pelet yakmaya çalışacağız. Şu an için en önemli problemimiz yanma haznesine dökülen peletin kontrolünü istediğimiz biçimde yapmak. Eğer amacımıza ulaşabilirsek Soba yanarken peletin akışını istediğimiz gibi kontrol edebilirsek elimizi bu şekilde tutabileceğiz. Yani kaloriferin üzerinde nasıl elimizi tutabiliyorsak sobanın üzerinde de o şekilde tutabileceğimizi umuyorum. E, tabii eğer bu şekilde bir kontrol gerçekleştirilebilecek olursa elimi bu uzaklıktan tuttuğumda elim yanmaya da başlayacak. Muhtemel korozyonun nedeni de içeride peletin meşe odunundan çok daha fazla kalori vererek yanması. İç çeperde boyalar döküldü. Dediğim gibi seramik kaplayacağım orayı. Şimdi bu kısım bitmezden önce söylemek istediğim bir şey daha var. Onu da kısaca anlatayım. Ne değiştirildi? Şu değiştirildi. Piyasada kolayca ulaşılabilecek şeylerle pelet akışını kontrol edebileceğimiz bir düzenek hazırlamaya çalışıyoruz. Bütün pelet sobalarının bütün pelet sobalarının en önemli parçası bizim dışarıdan göremediğimiz, ticari pelet sobalarının en önemli parçası dışarıdan göremediğimiz e, auger denilen peletin yanma haznesine akışını kontrol eden parça. Parça pahalı bir parça. Eğer sadece parçayı dışarıdan eBay'den falan almaya kalkacak olursanız sanırım fiyatı yüz doları falan geçiyor. Bu parçalar, kullanmaya çalıştığımız parçalar, kullanacağımız parçalar, kolaylıkla piyasada bulabileceğiniz parçalar. Motor belki birazcık zor olabilir. Bu motor ilginç bir motor. Gerçekten ticari pelet sobalarının içerisinde de buna benzeyen bir motorun kullanıldığını düşünüyorum. Ee, burada bir e, dişli kutusu var. E, motorumuz aslında çok güçlü bir motor değil. yirmi dört voltluk bir D C motor. E, ama dişli kutusu, yani bir tür şanzıman, motoru gerçekten çok güçlü hale getiriyor. Tork çok yüksek. E, bu helissel yapının arasında zaman zaman peletler sıkışıyor. O peletleri hiç sızlanmadan çatır çutur kırabiliyor. Güzel bir motor, amaca uygun bir motor. Elimizdeki güzel parçalardan bir tanesi. Dediğim gibi pelet akışını kontrol edebilmek için de bu nedir? Bunu güneyde sıklıkla kullanır hanımlar. Ee, kırmızı biber zamanı. Kırmızı biberleri güneşte kuruturlar. İki kişi çalışır biberi yapmak için. Ondan sonra da günlerce elleri yanar. Ben de yapmıştım o işi bir aralar. Anneme yardım olsun diye. Ee, biberi buradan koyarsınız. Burada tabii bir kol var. Şu anda göremiyorsunuz, çıkartılmış. Birisi de buradan kolu çevirir. Biber içeride parçalanır. Bu helissel yapı, avcır. Biberi dışarıya iter. Tabii burada da kesici küçük deliklerin olduğu ek bir parça vardı. Bizim ona ihtiyacımız yok. Amaç burada farklı. O çıkartılmış. Şuradan bir çevireyim. Bakayım görebilecek miyiz? Görebiliyor muyuz? Evet, görebiliyoruz zannediyorum. Aa, çeviremiyoruz maalesef. Avcırın dönüşünü izleyemeyeceğiz. Çünkü motora bağlı durumda benim elimle motoru çevirmem imkansız. Dediğim gibi üzerine dişli kutusuna olan bir motor. Zor, çok zor. Şimdi bu Yeni çalışacağını düşündüğümüz, umduğumuz sistem. Eski sistem neydi? Yani pelet akışını tam olarak kontrol edemediğimiz sistemi de size göstereyim. Ondan vazgeçtik. Burada. Bu duvara asılan bir pelet rezervuarıydı. Ee, bu buna drum diyorlar galiba. Yazıcıların içerisinde aslında çok güzel şekli olan, çok güzel alüminyumdan yapılmış kusursuz bir silindirik kabuk. Ee, içerisine ne koyduk? İçerisinde ee, bunu eğer bir kovanın içerisinde beton kardıysanız matkabın ucuna takılan parçalar var homojenize etmek için. Çimentoyu, sıvı haldeki işte harcı. O parçalardan bir tanesi, e, bu da bir avcır aslında ama e, bir takım dezavantajları var tabii ki. Bakın şurada çok fazla boşluk var. Yukarıdan gelen pelet zaman zaman e, hemen ileride şu noktada öyle zannediyorum ki birikiyordu ve buradan çok fazla pelet dökülüyordu. Kontrol dışı, kontrol edemediğimiz biçimde çok fazla pelet dökülüyordu. Bu Bu kontrolsüzlük aslında çok tehlikeli bir kontrolsüzlük. Neden? Pelet çok ilginç bir şekilde yanıyor. Zaman zaman sönüyor. Kor halinde kalıyor yanma haznesinde. Siz üzerine getiriyorsunuz, bir avuç daha pelet atıyorsunuz ama içeride alev yok. Duman daha da artıyor ve birdenbire pof diye alevleniyor. Bu o, sobanın kapağını açabiliyor. Kapağı açık olarak yanan bir katı yakıt sobası ev için tabii ki çok tehlikeli. Bizi korkutan şey buydu. O yüzden bu sistemi terk etmeye çalışıyoruz. Ee, ilk bölümde sadece bunları söyleyeyim. Pelet hakkında kısaca bir bilgi verdim. Pelet gerçekten gezegenin güzel olarak kalması için hoş bir ısınma alternatifi, ucuz, doğaya zarar vermiyor. Ee, az önce söylemeyi unuttum aslında. En güzel tarafı şu. Hmm, evimizde bir kış boyunca meşe odunu yaktık. Gerçi birazcık çam odunu da yaktık. Eve ilk taşındığımızda badana güzel denilebilecek gibiydi. Ama bir kış odun yaktıktan sonra maalesef her yer simsiyah oldu. Peleti çekici yapan en önemli şeylerden bir tanesi de hiç duman çıkartmaması. Yanma çok verimli. Ee, e, tabii hava akımı da var. Ee, gerçekten çok güzel yanıyor. Ee, sobanın kapağı açık olacak olsa bile iyi şekilde yanarken soba, pelet bir duman çıkartmıyor. Bir du- duman göremiyorsunuz. Evin içerisine açık e, soba kapağından duman gelmiyor. Bu, bu çok önemli bir şey. Bu evde iki tane pelet sobası var. E, pelet sobası olmaya aday soba var daha doğrusu.
Bu sistemi ilk önce yukarıdaki sobada deneyeceğiz. Eğer başarılı olacak olursak sistemin aynısı aşağıdaki sobaya da uygulanacak. Bu pelet sobası e, bilgisayar kontrollü bir soba olacak. Bilgisayar olarak bir Arduino kullanacağız. Eğer düşündüğüm gibi bu videolar yayınlanacak olursa, sobamla çalışacak olursa sonraki videolarda sizlere kodu da vereceğim. Ee, kurulum aşamaları sırasında gerekli olan soba yapılandırılırken gördüğüm püf noktalarını da videolarda anlatmaya çalışacağım size. Bir sonraki videoda muhtemelen burada benim kıyma makinama yukarıdan avuç dolusu ıı, pelet koyacağım ve beklentim peletin kontrollü bir şekilde buradan aşağıya düşüp şu borudan çıkması. Evet, bir sonraki videoda bunları göstermeye çalışacağım. Burada sobaya dayanmış olarak duracak ve bütün sistemi taşıyacak iskeleti görüyoruz. Ee, bunlar hurdacıdan alındılar. Hurdacılarla iş yapmak Türkiye'de zor. Aslında beş para etmez çöplüğe gidip almak istediğinizde inanılmaz bedeller söylüyorlar. Ee, buradaki çöplüklere ben yaklaşık kırk lira verdim. Maliyet açısından da e, dediğim gibi eğer başarıyla sonuçlanacak olursa bu iş, maliyet açısından da bir problem, e, size bilgi vermeye çalışacağım. Neye ne kadar verdim, ne ne kadar tuttu. Sonuçta bu iş bize ne ma- neye mal oldu. Onları kalem kalem vermeye çalışacağım. Ee, benim şanslı olduğum nokta, bakın şurada hemen merdivenin yanından bunları <laughs> aldığım hurdacı görünüyor. Evet, evime pek fazla uzakta değil. Yaklaşık iki yüz üç yüz metre ama pahalı. Pahalıya verdi. Yani çöplüğe para verdim aslında. Bunları orada kiloyla satıyorlar. Siz de bunlara benzer şeyleri bir hurdacıdan alıp pelet sobanızı kurmaya çalışabilirsiniz. Bir sonraki videoda az önce söylediğim noktaları anlatmaya çalışacağım. Görüşürüz.